Sevgili dostum, bizim için siyaset en asil ruhların hayatı güzelleştirme sanatıdır. Siyasetçinin bu üslup ve bu kaliteyle siyaset yapması gerektiğini düşünüyoruz. Siyasette esas olan sevgidir, şefkattir, merhamettir, iletişimdir, diyalogtur, barıştır, kaynaşmaktır, bir araya gelmektir. Kendisi gibi düşünmeyeni de saygın görmektir, muteber görmektir. Ona kin ve nefretle yaklaşmamaktır. Siyaset toplumları ve kitleleri birbirine esasen yaklaştırma ve birbirleriyle ahenk içerisinde yaşatma sanatıdır. Ancak ne yazık ki seçim yaklaştıkça partilerin ve ideolojik olarak farklı olan tarafların birbirine karşı üslupları son derece sertleşmekte, son derece kin ve nefret ve öfkeyle tezahür etmektedir. Biz siyasette kinin, nefretin ve öfkenin değil, sevginin, şefkatin ve merhametin esas olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve siyasetçilerin birbirlerine karşı ideolojik ithamlarla ve birbirlerine karşı tahkir edici davranışlar ve sözlerle yaklaşmalarından ziyade millet için, memleket için, vatandaş için ne yapacaklarını, yani projelerini, yani vaatlerini ortaya koyarak, projeler üzerinden yarışarak bir seçim çalışması yürütmelerini dileriz. Fakat ne yazık ki çok belirgin bir şekilde bir soscu, solcu ve devrimci olarak kendini tabir eden partilerin kin, nefret ve öfkeyle ve saldırganlıkla ve şiddete eğilim ve meyille siyaset yaptıklarını ve karşı tarafa saldırdıklarını görüyoruz. Sevgili dostum, sevgili solcu arkadaşlarımız, sözde solcular ve sözde devrimciler, lütfen siyasette kini, nefreti ve öfkeyi öncelemeyin. İçinizdeki kini, içinizdeki nefreti ve içinizdeki öfkeyi kontrol altına alın. Çünkü bu yaptığınız en çok sizi üzmekte, sizin ruhunuzu çürütmekte ve toplumsal barışa zarar vermektedir. Sevgili dostum, sevgiyle yaşa, sevgiyle siyaset yap ve sevgiyle kal.